Arkadaşlar elimde bir tane kare kod görüyorsunuz. Şimdi ben bu kare kodları sınıfta ve dışarıda bir yere saklayacağım. Size bu kare kodlar yönergeleri söyleyecek. O yönergeleri yerine getirdiğinizde kocaman bir tarihi eserle karşılaşacaksınız. Ve içinde küçük sürprizler olacak. Anlaştık mı? Başlayalım. Hadi başlayalım. Şimdi bu alana bir kare kod size gösterdiğim kare kodlardan birini sakladım. Şimdi o kare kodu bulacağız ve bize söylediği yönergeyi bulacağız. Tamam mı? Hadi şimdi aramaya başlıyoruz. Bakalım nerede?
Kare kod nerede?
Kare kod nerede? Kare kod nerede? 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 Bakalım gelin şimdi bunu okutuyoruz birlikte. Gelin okutuyoruz birlikte. Şimdi bakın burada bize söylediği sürprizi bulacağız. Evet. Bahçeye çıkmamız gerekiyor. Bahçenin nerede olduğunu bulmamız gerekiyormuş hazineyi bulmamız için. Hadi bakalım şimdi onu bulalım. Aa buldunuz, çok kolay buldunuz. Bakalım şimdi buraya. Kare kodumuzu okutalım. Evet. Kare kodumuzu okutuyoruz. Hazinenin sınıfımızda saklı olduğunu söylüyor. Bakın burada sınıf fotoğrafı var çocuklar. Sınıf fotoğrafı var burada. Hazinenin sınıfta olduğunu söylüyor. Hadi şimdi sınıfımıza koşuyoruz. Aa buldum. Açalım hazinemizi. Aa, tarihi eserlerimizin yanında bir bize ne sürpriz varmış. Çikolata. Ve bakın. Tarihi eserler buraya saklanmış. Tamam, şimdi alabiliriz. Bana ver.